Bugün sizlere bir ve bir A V M M yirmi çekiyoruz. Kanalımıza like atın. Kanalımıza abone olun, like atın. Arkadaşlar boş geçmeyin. Yorum bile yapıyorsunuz iyi kar arkadaşlar. Arkadaşlar boş geçmeyin arkadaşlar ya. Hep ben sizi çabalıyorum arkadaşlar. Siz de birazcık bana abone olmamız için destekleyin. O kadar emeğim var. Kim patlattı beni? Kendimden patlatmışım arkadaşlar. Evet bak şimdi arkadaşlar. Bombayı çektim. Uçmadı havaya. Arkadaşlar şimdi buraya iniyorum. Arkadaşlar bak. Boş geçme. Beni sevmiyorsunuz biliyorum ama o kadar kötü halimde bunu yaşım arkadaşlar hesabı. Bir de kaç yıl önceki önceki var. Arkadaşlar ona aboneyim. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun ya. Beni hiçbir desteklemiyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gözü nasıl açacağım. Bak. Şöyle. Şöyle şöyle. Böyle bakın arkadaşlar arkadaşlar bakın. Bam. Bam. Şimdi arkadaşlar size indirmeyi öğren. Arkadaşlar havada vuruş gelir mi ki buna? Uy! Arkadaşlar gördünüz mü nasıl vuruştu? Güzel diyorsunuz like atın. Kötü diyorsunuz abone olun. Arkadaşlar şarjı çok zor bir göz. Şarj üç amacım şarj üç ile göz açacağım. Arkadaşlar şarj üç göz çok zor.
Şimdi arkadaşlar şöyle diyeceğim. Bu. Arkadaşlar drop shot gelir mi ki lan? Arkadaşlar şimdi izleyin ve beni görün. Bir dakika. Doğrusu şarj üçe geçeyim.
Oğlum ne diyor lan bunlar? Mehmet.
Tüh.
Fenerbahçe'nin formasını seç. Fenerbahçe formalıyı seç. Fenerbahçe formalıyı seç.
Arkadaşlar size kadar çaba gösteriyoruz arkadaşlar. Bari kanalımıza bir kere de like atın arkadaşlar. Hiç kimse like etmiyor arkadaşlar. Abone de olmuyor arkadaşlar. Bari bizi sevenler yorum ve beğeni atsın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ya bizi hiç kimse sevmiyor arkadaşlar. Ben de kötü oldum. Ben kötü arkadaşlar. Büyüyünce ne olmak istiyorsunuz? YouTuber mı olmak istiyorsunuz? Futbolcu. YouTuber diyorsunuz abone olun. Futbolcu diyorsanız like atın. Ve videomuzun burada sonuna geldik.